Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyoruz Yiğit? Yarış mı?
Evet arkadaşlar, bu mu da güzel, bu mu da güzel, yorumlara yazın.
Tamam. Bakalım Yiğit. Hadi dene bakalım. Bir sürü arabayla yarış yapacağız. Şimdi Yiğit bir kere buradan zıplatacak. Sonra biz Yiğit'le yarış yapacağız. Oo, nasıl uçtu öyle Yiğit?
Bun, bunda sıra.
Hadi dene bakalım. Oo, o da uçuyor. En güçlü kim gidiyor bakalım.
Bunda sıra.
Bakacağız şimdi en ileriye kim gidecek. Allah, kayboldu, ağacın arasına saklandı yılbaşı ağacının.
Bunda sıra.
O çok gidemedi.
Ama ya
Hadi devam et. Vay, o da gitti. Çok uzağa gittiler. Allah, hepsi ağacın arasına saklanıyor Yiğit.
şu
O ağırdı ya, o yüzden o çok ileriye gidemedi.
o ağır değil.
O biraz ağır.
O ağır değil.
Dene bakalım. Vay, onu da uçurdu Yiğit.
Ama şöyle gelip şöyle yapacağım.
Devam et. Yeşil araba nereye gitti? Allah, o da gitti ağacın arasına. Yiğit şimdi bir tane de kırmızı kamyon yapacak. Yiğit, kamyon da geçecek mi oradan?
Geçer.
Dene bakalım. Yavaş gitti o.
Şimdi sıra kaykayda.
Yok artık, kaykay da mı?
Evet.
Bakayım kaykayı nasıl uçuracaksın? Bakar mısınız, oyuncak kaykayı da Yiğit uçuruyor. Allah! <laughs> Bir daha dene.
Bir daha deneyelim.
Gidemiyor Yiğit'ciğim, o tekerlekleri var, geri dönüyor.
Hayır. Anne az önce şöyle gelip şöyle gitti.
Evet, geri döndü, sana doğru geldi tekrar.
Ay çıktı.
Çok güzel bir yarış yaptın. Arkadaşlar her araba ayrı yere gitti ve en çokları da şu ağacın arasına kaçtılar. Uçtular oraya doğru, değil mi Yiğit?
Evet.
Şimdi bebek arabaları uçuruyor. Çok küçük o araba, bakabilir miyim?
<laughs>
Buraya koy, buradan göreyim. Bu çok küçük. O nereye uçacak? Uçamadı. <laughs>
Şimdi sıra şu Hacı Yatmaz şimşekler.
Hacı Yatmaz mı? Bir tane Hacı Yatmaz arabası var.
Hı hı.
O da gitti. Duvara kadar gitti.
Şu sığmıyor zaten.
O sığmıyor, evet.
Şunu denettireyim bir.
Denettir bakalım.
Ona sığmadı.
Ona sığacak mı?
Buna da sığmaz.
Sığmıyor. Hadi biz oynamaya devam mı edeceğiz Yiğit? Olmadı. O sığmıyor anneciğim. O küçük şey, araba geniş ya, burası dar geliyor.
Çıktı şimdi.
Hadi hoşça kal yap bize. Biz oyunumuza devam edelim.
Hoşça kal.
Aboneleri bekliyoruz.
Evet.